Benim hemen gitmem lazım.
Bizde gelene git, gidene kal denmez kızım. Ama gitmeden bir soruma cevap ver. Ayrı mıydınız kardeşinle?
Nereden çıkardın?
E beraber olsanız kaçtığı zaman sana haber ederdi. Belli ki etmemiş.
Merakın ihtiyarlıktan mı?
Yok, fıtratımdan. Farklı ailelerde mi büyüdünüz iki yetim kardeş?
Sen nereden biliyorsun bizim yetim olduğumuzu?
Allah rahmet eylesin, kardeşin söylemişti.
Niye söylesin sana böyle bir şeyi?
Ayıp değil, günah değil. Niye söylemesin?
Bak kızım, başın sağ olsun. Acılısın anlıyorum. Bir şey söylememe müsaade buyur.
Söyle.
Bunun yalanı yoktur. Tek kusuru çapını bilmemesi. Alakası olmayan bir iş yüzünden yanlış adamlara kafa tutmuş. Benim hayatta bu başıbozuktan gayrı kimsem yok. Biri öğrenirse yaptıklarını canına okurlar. Var git yoluna. Bizi bulaştırma.
Sen de benim bir soruma cevap ver o zaman.
Elbette.
Kardeşim ölürken başında sen vardın değil mi?
Evet.
Herhangi bir şey söyledi mi? Bir laf, bir sayı, bir kelime. Sana anlamsız gelen herhangi bir şey.
Yok, hiçbir şey demedi.
Anlaşıldı. Senin Doğan mafya falan değil.
Ben bulaşmayayım diye öyle diyorsun. Mafya babası değil de iyi aile babası mı?
Bak, Doğan da Sare de kendi başlarına hareket etmiyorlar. Anlaşılan o ki Doğan kötülerin emrinde, Sareler de devlet görevinde.
Madem öyle ne iş varmış Esra'nın o adamın yanında?
Yani yukarıdaki sahiplerini görmek için Doğan'ın omzuna çıkmışlar demek. Bu işten uzak dur.
Kardeşim dedi, mezarında iki dua etti gitti. Bu kadarını biz de yaptık. Kim soracak Doğan'dan bu işin hesabını?
Senin daha kendi hesabın var sorulacak. Sana mı düştü? Evlat, orada bir yangın var. Azıcık dur, elini yakma. Şu işin aslını ben bir öğreneyim. Kim çıra olmuş yanıyor, kim ateşi körüklüyor, külleri kim kurcalıyor?